Banyonuzdaki tuvalete bir şişe koyun, sonucuna inanamayacaksınız. Bu basit ipucuna başlamak için bir plastik şişeye ihtiyacınız olacak. Şişeye yumuşatıcı koyacağız. Tercih ettiğiniz markayı ve kokuyu kullanabilirsiniz. Şişenin kapağını yeterince doldurabilirsiniz. Bir kaşık karbonat olacak. Biraz limon da lazım. Limonu ikiye bölün ve suyunu tamamen şişeye sıkın. Bir bardak su eklemeliyiz. Şişemiz tamamen dolmadı. Tam da ihtiyacımız olan şey bu. Şişeyi tamamen dolduramazsınız. Bunun nedenini hemen anlayacaksınız. Şişeyi iyice kapatın ve ters çevirin. Farklı bir nesne yardımıyla küçük bir delik açmalıyız. Klozetin üstündeki kutunun kapağını çıkarın. Şimdi şişeyi alın. Delik üstte olduğu için sadece ters çevirin. Gördüğünüz gibi damla damla boşalıyor. Ancak şişeyi tuvaletin kutusuna koyduğumuzda sadece durulama sırasında çıkacak. Her durulamada karbonat ve limon tuvaletinizi süper temizler. Ancak kutunun kapağını tekrar kapatalım ve sonucu görmek için durulayalım. İşte su nasıl atılır. Bu harika kokuyor. Misafirlerinizin banyonuzun kokusu karşısında şoka gireceğine bahse girerim. Hoşça kalın, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.